Yepyeni bir Rise Online bölümünden herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Bunu birkaç yorumda gördüğüm için böyle bir video hazırlamak, sunmak istedim sizlere. Rise Online indiriyorsun. Hiçbir şey yatırmak istemiyorsun. Oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Para nereden kasarım, o şu bu bilmiyorsun. Ama en önemlisi de oyuna para yatırmak istemiyorsun. Tabii ki çok büyük maliyetler değil. Şöyle mağazayı açalım bakalım öncesinde. Şöyle premium yazdığınızda Elite Premium 900 cash baktığınızda 900 cash ne kadar? Şöyle baktığınızda en az 100 bin cash alabiliyorsunuz. 100 lira. 90 liraya denk geliyor. 90 lira yatırmak istemiyorsunuz. Oyunu şöyle bir görmek, para kazanmaktan ziyade oyunu bir öğrenmek istiyorsunuz ama bunu aynı zamanda sıfırdan bir karakter açtığınızda görevlerle level kasıp ilerleyin. Ama tek başınıza görevleri yapmak biraz zor oluyor. Bunun yanı sıra karakterine ufak tefek eklemeler yapacaksın. Parayı nasıl kasarsın? En kolay kasma yönteminden bahsetmeye çalışacağım sizlere. Umarım sizin de aklınıza yatar. Çünkü ben bunu biraz deneyimleyip göreceğim. Hemen öncesinde bakın şurada ticaret kısmı var. Auction House diyorsunuz. Buraya EGG yazıyorsunuz. Search diyorsunuz. Normal satış fiyatı, pazardaki satış fiyatı 7K, 7.5K. Auction House diyorsunuz. Buradan burada da kaç paraymış? 7400'müş. Dorian içerisinde bir de bu arada bu video size bilgilendirici ve işinize yarıyorsa videoya beğeni atıp kanalda abone değilseniz abone olmanız yeterli olacaktır. Hemen ne yapacaksınız biliyor musunuz? Sıfırdan bir karakter açtınız diyelim. Görevleri yapmaya başladınız. Karakterinizi 20, 30, 35, 40 o civarlara getirdiniz. İki ırk var zaten. Benim bu karakterim Protan, diğer Dozer 61 karakterimiz Lunaskar. Hemen şöyle biraz kasıyor tabii ki benim o bilgisayardan kaynaklı bir şey. Hemen geliyorsunuz şöyle Protansanız hiç fark etmiyor. Protansanız bak burada yazıyor zaten. Protein Teleport Gate yazıyor. Geliyorsunuz abi, burada Dorian Swamp var. Buraya 3 coins'e seyahat ediyorsunuz. Geldiniz, burada ne gördünüz? Bak bir tane adam var ama bunları kesiyor mu? Kesmiyor. Ayrıca şu kampları açtım size de görün diye 5 adet kamp var. Şimdi bu Dorian Swamp'ta hem şurada bak bu buradaki chicken'ları hızlı hızlı kesiyorsunuz abi. F'ye basınca zaten kutuları açabiliyorsunuz. Açtın, aldın, topladın. Açtın, aldın, topladın. Buradan hemen orta kısma gidiyorsun.
Saatimize de bakalım da 19.45. Şimdi iftar vakti. İftara geçeceğim. Ondan sonra tam detaylı göstermek için tekrardan giriş yapacağım. Bak bunda kutu açılmıyor. Burada bunda var. Şunda açılıyor mu? Bu boş. Hemen buradan buraya geçtin. Geldim burada da bir 3 tane gördün. Bu 3 taneyi de kestin abi. Bunu da kestim. Bir 3 tane de burada kestik. Kaç tane etti? 9 adet. Hemen şuradan çıkıyorsun abi. Şurada kapı var. 9'da 8 yaptık. Atmayabiliyormuş. Bir tane atmadım. Şuradan çıkıyorsunuz abi. Hemen şurada sol tarafta bir 3 tane daha var. Hemen buradakileri de bir hiç edelim. Gel bakayım sen buraya. Hemen şuradan bir tane daha var. O neredeymiş? Geçerken bak Rav Chicken da attı. Rav Chicken'ı da göstereceğim. Bir yumurta daha aldık. Kaç etti? 11 etti. Buradan hemen şuraya doğru koşuyorsunuz. Şu kısma. 3 tane de burada var. Bak ben burayı tamamlayana kadar yukarıda çıktı bile. Yok, yukarıda çıkmadı. O buranınki zaten. Doğru, affedersiniz. Bunların sürelerini azalttılar. 2 dakikaydı en son. Ondan sonra başka bir şey yaptılar mı bilmiyorum açıkçası. Bak burada da bir tane var. Hemen bunu da kestik. Bu boş. Tamam. Hemen bak kaç tane kestik? 3 burada, 3 burada, 3 burada, 9. 3, 6 daha 15 tane. 15 tane tavuk kestik. 15'te 13. Anında bak hemen bir ince hesap yapacağım. Haydi 7K'de. 7K çarpı 13 dediğimizde bak 91K. Bak hemen çıktı, gördünüz mü? Hemen çıktı. Kamp değiştirmenize gerek bile yok. Şimdi ben bir iftara geçeyim. Ondan sonra karakteri şuraya oturtayım. İftardan sonra bir saat falan yaparız. Sizinle birlikte görürüz. Ne kadar bir saatte ne kadar getirecek görürüz. Hemen geliyorum. Evet, tekrardan geri geldim. Üstümüzdekileri ayırmayacağım. Kalsın. 13 tane kalsın. Şöyle saatimiz 9 diyelim. Saat 10'a kadar ben sizlere göstermek adına 1 saatlik getiriyi sadece Dorian 1'deki bu Swamp'ta dolaşacağım. Bu tavukların hepsini keseceğim. Yavaş yavaş elle toplayacağım. Bakalım 1 saatin sonunda, yani saatimiz 10'a geldiğinde kaç tane toplamış olacağız ve 1 saatin sonunda kaç para kazanıyormuşuz, bırakıyormuş slot, onu görelim. Haydi başladık. Evet, 1 saat bitmek üzereydi. Saatimiz 21.53. Bir 7 dakikamız vardı ama direkt olarak oyundan attı ve sunucu bağlantı hatası diyor şu anda. Oyuna <laughs> giremiyorum. 7 dakikamız falan kalmıştı yani. 7 dakika 10 dakika fazladan yapacağız. Girdiğim zaman saati gösteririm, 10 dakika sonra Tekrardan bitiririz, kayda gireriz. Oyuna girdim. 57-58 geçiyor. Bir 10 dakikamız daha var ve bu kadar kasması gerçekten benim canımı sıkmaya başladı artık ya. Her neyse 5 geçe görüşürüz. Tam olarak 5 geçe görüşürüz. Bu son turumuz olacak. Bununla birlikte 1 saati bitirmiş olacağız. Şöyle hızlıdan çıkanları bir keselim. Ondan sonra hesaplamamıza geçiyoruz. Son olarak şuradakileri de kesiyoruz ve 1 saatimizi bitirmiş oluyoruz. Haydi oradan da ver bize bir şeyler. Evet, tam olarak 1 saat tavuk farmını yapmış olduk. Başta da dediğim gibi premiumsuzsunuz, para kasmak istiyorsunuz. Kastığınız parayla premium alıp oyuna o şekilde devam etmek istiyorsunuz. Ya da hiçbir şey yapmayıp premium'a da yatırmazsınız. Hiç problem değil. Bastım I'ya, tam tamına 1 saatte 360 adet yumurta kasmışız. Hemen şöyle eklerin fiyatlarına tekrardan bakalım. 7K'ya koymuş adam. Auction House'a tekrardan bakıyoruz. 7100'e kadar düşmüş. Hiç problem değil. Koyun gidecektir, emin olabilirsiniz. Hemen şöyle hesap makinemizi açtık. 360 çarpı 7 dediğimizde 2,5 M. 1 saatte 2,5 M para kasmışız. İnce bir hesap. 1 saatte 2,5 M para kasabiliyorsun bu şekilde. Günde 2 saatini ayır, 5M. Biz premium almak istiyoruz değil mi? Premium'un 90 liraydı. Hemen GB fiyatına bakıyorum. Sponsorumuz olan OyunX'ten Gold Bar dediğimizde 375 liraymış. Yani lan 100 lira. <laughs> 100 lira. 375 bölü 100 dediğimizde 37,5 M. 37,5 M'e biz bir tane premium alabiliyoruz. 37,5 37.5 bölü 2500 dediğimizde 15 saat. 15 saat sadece farm atarsanız burada bu şekilde moblar 2 dakikada bir çıkıyor. Onun haricinde başka bir alternatifiniz yok. Yani Dorian kamp değiştirmenize gerek yok. Kamp değiştirmeniz gerekmeyecek. Abi siz 15 saat içerisinde bir tane premium alabiliyorsunuz. Hadi her gün 2 saat yap. 15 bölü 2 dediğimizde 7,5 gün. 7,5 günde 2 saat sıkılmadan premium alabiliyorsunuz. Böyle bir video yapmak istedim sizlere. Bunun devamı bir sonraki bölüm için aklımda toplayıcılık var. Toplayıcılıkla alakalı bir şeyler gösterebilirim. Siz de izlediğiniz bu kısımda size "Aa kanka çok teşekkür ediyorum, aklımda öyle bir soru vardı, gidermiş oldun. Tam benim aklımdaki soruydu, onu yaptım bunu yaptım" diyorsanız eğer, tek sizden istediğim videoya bir beğeni. Hadi bir üstüne daha çıkalım. Bir teşekkür alta yorumunuzu alırım.
Umarım sizin için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle bir sonraki biraz daha para kasma mevzuunda bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.